Vitaminler vücudumuzun görünmez destek ekibi gibi çalışır. Enerji üretiminden bağışıklığa, cilt sağlığından kemiklere kadar her şeyi dengede tutarlar. Toplamda on üç temel vitamin vardır ve bunlar iki gruba ayrılır. Suda eriyen vitaminler ve yağda eriyen vitaminler. Suda eriyen vitaminler, B grubu vitaminleriyle C vitaminidir. Bu vitaminler vücutta depolanmaz. Yani her gün düzenli almak gerekir. Yağda eriyen vitaminlerse A, D, E ve K. Bu vitaminler vücutta depolanabilir. Kısacası, vücudumuzun dengede kalması için hem suda hem yağda eriyen vitaminlerin her birine ihtiyacımız var. Şimdi bu on üç vitaminin görevlerini ve neden bu kadar önemli olduklarını tek tek keşfedelim. Önce suda eriyen vitaminlerle başlıyoruz. B bir vitamini yani tiamin, vücudumuzun enerji üretiminde tam bir kahraman. Yediklerimizi yakıt olarak kullanmamızı sağlıyor. Düşün, karbonhidratları enerjiye çeviriyor. Yani sabah kahvaltısındaki ekmek ve yulaf seni ayağa kaldırıyor. Ama sadece enerji değil, sinir sistemin içinde hayati. Sinir hücrelerimizin düzgün çalışmasını sağlıyor. Eksik olursa ellerde ve ayaklarda karıncalanma, uyuşma ya da kas zayıflığı gibi sinyaller verir. B bir eksikliği sadece kasları değil, zihni de etkiler. Unutkanlık ve odaklanma güçlüğü gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Ciddi eksiklik durumunda beriberi hastalığı ortaya çıkabilir. Kaslar zayıflar, kalp düzgün çalışamaz ve kişi kendini sürekli yorgun hisseder. Günlük ihtiyaç, yetişkin erkek yaklaşık bir nokta iki miligram, yetişkin kadın yaklaşık bir nokta bir miligram. Bu miktar çok küçük gibi görünse de, B bir suda çözünen bir vitamin olduğu için vücutta depolanmaz. Yani her gün almak gerekir. B biri nereden alıyoruz? Tam buğday ekmeği, yulaf, mercimek, kuru fasulye, ceviz, fındık ve et ürünleri harika kaynaklar. Kısacası, B bir vitamini, vücudun enerji motorunun anahtarı. Eksikse, motor var ama yakıtı yakamazsın. Her gün al, enerjini hisset. B iki vitamini, yani riboflavin, vücudumuzun enerji üretiminde önemli destekçi. Yediklerimizi enerjiye çevirirken devreye giriyor ve hücrelerimizin yakıtını en verimli şekilde kullanmasını sağlıyor. Ama B iki sadece enerjiyle sınırlı değil. Cildimizin, saçımızın ve tırnaklarımızın sağlığı için de şart. Eksik olursa dudak kenarında çatlaklar, gözlerde yanma, halsizlik gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Ayrıca göz sağlığı için de kritik. Retinadaki bazı enzimlerin çalışması riboflavine bağlı, yani görmeyi ve ışığa uyum sağlamayı destekliyor. Günlük ihtiyaç, yetişkin erkek yaklaşık bir nokta üç miligram, yetişkin kadın yaklaşık bir nokta bir miligram.
Başlıca B iki kaynakları süt, yoğurt, peynir, yumurta, et ve yeşilyapraklı sebzeler. Kısacası B iki vitamini hem enerjini üretir hem de cildin ve saçın için görünmez bir kahraman gibi çalışır. B üç vitamini yani niasin vücudumuzun enerji fabrikasında kritik bir rol oynuyor. Karbonhidratları, yağları ve proteinleri enerjiye dönüştürerek seni aktif tutuyor. Yani B üç yoksa enerji üretimi biraz aksıyor, yorgunluk kapıda. Ama B üç bununla sınırlı değil. Cilt ve sindirim sistemi sağlığı için de önemli. B üç vitamini iki formda bulunur: nikotinik asit ve nikotinamid. Nikotinamid aynı zamanda niasinamid olarak da bilinir ve cilt sağlığı, enerji üretimi ve D N A onarımı gibi görevlerde rol oynar. Eksik olursa deri problemleri, sindirim sorunları ve halsizlik gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Tarihte çok sık rastlanan eksiklik durumu pellagra adı verilen bir hastalıkla kendini gösterir. Ciltte kızarıklık, ishal ve hatta ruhsal değişiklikler görülebilir. Günlük ihtiyaç, yetişkin erkek yaklaşık on altı miligram, yetişkin kadın yaklaşık on dört miligram. Kaynaklar çok çeşitli. Et, tavuk, balık, tam tahıllar, yulaf ezmesi, bulgur, tam buğday ekmeği gibi yer fıstığı ve mantar B üç deposu. Kısaca B üç vitamini hem enerjini üretir hem de cilt ve sindirim sistemin için destek olur. B beş vitamini yani pantotenik asit vücudumuzun enerji üretiminde ve metabolizmasında çalışanlardan biri. Yediklerimizi enerjiye çevirirken yağları, karbonhidratları ve proteinleri işleme sokuyor. Yani enerjini hissetmenin arka planındaki gizli destekçi B beştir. Ayrıca hormon üretiminde de önemli bir rol oynuyor. Stresle başa çıkmamızı sağlayan kortizol gibi adrenal hormonların üretiminde B beş vitamini önemli bir rol oynar. Eksikliği çok nadir görülse de yorgunluk, baş ağrısı, uykusuzluk ve karıncalanma gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Günlük ihtiyaç yetişkinler için yaklaşık beş miligram. Kaynaklar oldukça yaygın. Et, tavuk, balık, yumurta, süt, yoğurt, avokado, mantar ve yulaf ezmesi, bulgur, tam buğday ekmeği gibi tam tahıllar B beş deposu. Kısaca, B beş vitamini vücudun enerji santralini çalıştıran ve hormonlarını destekleyen bir vitamin. Eksik olursa enerji ve stresle başa çıkmak zorlaşır. Yeterince alırsan her şey yolunda gider. B altı vitamini yani piridoksin, vücudumuzun enerji üretiminde ve sinir sistemi sağlığında çok önemli bir rol oynuyor. Proteinleri enerjiye çevirmemize yardımcı oluyor. Yani yediğin et, balık, baklagiller doğru şekilde yakıt oluyor. Aynı zamanda sinir sistemimizin mesaj iletimi için kritik. Beynimiz ve sinir hücrelerimiz arasında iletişimi sağlıyor. Eksik olursa halsizlik, sinirlilik, uyuşma, karıncalanma ve bazen depresif ruh hali görülebiliyor. Günlük ihtiyaç yetişkinler için yaklaşık bir tam onda üç miligram.
B altı vitamini özellikle et, balık, tavuk, muz, patates ve yulaf ezmesi, bulgur, tam buğday ekmeği gibi tam tahıllarda bulunuyor. Kısaca B altı vitamini hem enerji üretiminde hem de sinir sistemimizin sağlıklı çalışmasında görev yapan küçük ama kritik bir kahraman. Eksik olursa vücudun mesaj iletimi aksar, yeterince alırsan hem enerjin hem ruh halin dengede olur. B yedi vitamini, yani biyotin, enerji üretiminde ve vücut dokularının sağlığında önemli bir rol oynuyor. Karbonhidratları, yağları ve proteinleri enerjiye dönüştürüyor. Ama biyotin sadece enerjiyle sınırlı değil. Saç, cilt ve tırnak sağlığı için de kritik. Eksik olursa saç dökülmesi, tırnak kırılması ve cilt problemleri görülebiliyor. Bu yüzden güzellik ve sağlık için görünmez bir destekçi gibi düşünülebilir. Günlük ihtiyaç, yetişkinler için yaklaşık otuz mikrogram. Kaynaklar, yumurta sarısı, ceviz, fındık, badem, mantar ve tam tahıllar biyotin açısından zengin. Kısaca B yedi vitamini, vücudun enerji santralini çalıştırırken saç ve cildin sağlığını da destekleyen küçük ama güçlü bir vitamin. Eksik olursa enerji ve dokuların olumsuz etkilenir, yeterince alırsan hem motor hem de görünüm sorunsuz çalışır. B dokuz vitamini yani folik asit, vücudumuz için adeta bir yapım ve tamir ekibi gibi çalışıyor. Hücrelerin bölünmesini ve D N A'nın doğru şekilde kopyalanmasını sağlıyor, bu yüzden özellikle büyüme ve gelişme dönemlerinde kritik. Ayrıca kırmızı kan hücrelerinin üretiminde önemli bir rol oynuyor. Eksik olursa halsizlik ve yorgunluk gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Hamilelikte ise bebekte bazı doğum kusurlarını önlemede hayati öneme sahip. Günlük ihtiyaç, yetişkinler için yaklaşık dört yüz mikrogram, hamile kadınlarda altı yüz mikrogram civarı. Folik asit, en çok yeşilyapraklı sebzelerde, marul, maydanoz, mercimek, nohut, kuru fasulye, avokado ve tam tahıllarda bulunuyor. Kısaca B dokuz vitamini, hem hücrelerin sağlıklı bölünmesini hem de kan üretimini destekleyen kritik bir vitamin. Eksik olursa vücut yavaşlar ve halsizlik artar. Yeterince alırsan hem enerjin hem de sağlık dengede olur. B on iki vitamini, yani kobalamin, vücudumuzun enerji üretiminde ve sinir sistemi sağlığında kritik bir rol oynuyor. Proteinleri ve yağları enerjiye dönüştürürken sinir hücrelerinin sağlıklı çalışmasını da destekliyor. B on iki vitamini iki formda bulunur: Siyanokobalamin ve metilkobalamin. Metilkobalamin, siyanokobalamin gibi karaciğerde aktif forma dönüştürülmeye gerek kalmadan doğrudan devreye girdiği için daha kolay emilir. Eksik olursa halsizlik, yorgunluk, konsantrasyon sorunları ve bazen ellerde ayaklarda karıncalanma gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Özellikle vejetaryen veya vegan beslenenlerde eksiklik riski daha yüksek. Günlük ihtiyaç yetişkinler için yaklaşık iki virgül dört mikrogram. B on iki en çok hayvansal kaynaklarda bulunuyor. Et, balık, tavuk, yumurta ve süt ürünleri. Kısaca, B on iki vitamini vücudun enerji motorunu çalıştıran ve sinir sistemini koruyan hayati bir vitamin. Eksik olursa enerji ve sinir sistemi aksar. Yeterince alırsan hem enerjin hem de zihnin en iyi şekilde çalışır.
C vitamini, yani askorbik asit, vücudumuzun en çok ihtiyaç duyduğu destekçilerden biri. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir, yani hastalıklara karşı savunmamızı artırır. Enfeksiyonlarla savaşan beyaz kan hücrelerini destekler. Kesik ve sıyrıkların hızlı iyileşmesini sağlar. Cildimizin ve dokularımızın sağlam kalmasına yardımcı olur. Ayrıca demirin vücutta daha iyi kullanılmasını sağlar, enerji üretimimizi destekler ve hücrelerimizi korur. Eksikliği durumunda yorgunluk, diş eti kanamaları ve bağışıklıkta zayıflama görülebilir. Tarih boyunca denizciler taze meyve ve sebze bulamadıklarında iskorbüt hastalığıyla karşılaşmışlardır. En iyi kaynaklar portakal, mandalina, kuşburnu, limon, brokoli, çilek, maydanoz, biber ve yeşilyapraklı sebzeler. Günlük ihtiyaç, yetişkinler için yaklaşık yetmiş beş doksan miligram, bir kivi yetmiş miligram, bir portakal altmış miligram, bir limon elli miligram, bir mandalina otuz beş miligram C vitamini içerir. Hastalık ya da yoğun stres durumlarında vücudun daha fazla C vitaminine ihtiyaç duyduğunu unutmayalım ve C vitamini tüketimimizi artıralım. Kısaca, C vitamini vücudun enerji ve savunma sisteminde güçlü bir destekçi. Eksik olursa savunma hattın zayıflar. Yeterince alırsan hem bağışıklığın hem de enerjin tam gaz çalışır. Suda eriyen vitaminleri gördük, sıra yağda eriyen vitaminlerde. A, D, E ve K vitamini bu grupta. Bunlar vücutta depolanabiliyor ve özellikle kemik, göz ve hücre sağlığı için kritik görevler üstleniyor. A vitamini göz sağlığımızın ve görüşümüzün süper kahramanı. Retina ve göz hücrelerimizin sağlıklı çalışmasını sağlar. Eksik olursa gece görme problemleri veya göz kuruluğu ortaya çıkabilir. Ama sadece gözle sınırlı değil. A vitamini cilt, saç ve bağışıklık sistemi için de kritik. Enfeksiyonlara karşı vücudu korur ve dokuların onarımına yardımcı olur. Günlük ihtiyaç, yetişkin erkek yaklaşık dokuz yüz mikrogram. Yetişkin kadın yaklaşık yedi yüz mikrogram. Kaynaklar havuç, kabak, tatlı patates, ıspanak gibi renkli sebzeler ve karaciğer gibi hayvansal gıdalar. Kısaca A vitamini hem gözlerimizi, hem cildimizi, hem de bağışıklığımızı destekleyen küçük ama güçlü bir kahraman. Eksik olursa göz ve dokular zayıflar, yeterince alırsan her şey net ve sağlıklı çalışır. D vitamini, kemiklerin ve bağışıklık sisteminin gizli kahramanı. Vücudun kalsiyumu doğru şekilde kullanmasını sağlar. Yani güçlü kemikler ve dişler için şart. Eksik olursa kemiklerde zayıflama ve kırılganlık görülebilir. Ayrıca bağışıklık sistemini destekler ve hücrelerin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Güneş ışığı sayesinde vücudumuz D vitamini üretebilir ama yetersiz güneş ya da beslenme eksikliği riskini artırır. Günlük ihtiyaç yetişkinler yaklaşık on beş mikrogram.
Kaynaklar: somon, uskumru, sardalya, yumurta sarısı ve güçlendirilmiş süt ürünleri. Kısaca D vitamini hem kemiklerin, hem bağışıklığın hem de hücre sağlığının küçük ama etkili koruyucusu. Eksik olursa kemik ve savunma sistemi zayıflar, yeterince alırsan güçlü ve dirençli kalırsın. E vitamini vücudun hücrelerini koruyan bir süper destekçidir. Bir antioksidan olarak hücre zarlarını korur ve hücrelerin sağlıklı kalmasını sağlar. Cildin nemli, elastik kalmasına, yaşlanmayı yavaşlatmaya ve hücreleri güçlü tutmaya yardımcı olur. Ayrıca bağışıklık sistemini destekler ve kas sağlığı için de önemli. Eksikliğin nadir görülse de kas zayıflığı ve bağışıklıkta düşüş gibi sorunlara yol açabilir. Günlük ihtiyaç yetişkinler için yaklaşık on beş miligram. En iyi kaynaklar bitkisel yağlar, fındık, badem, ay çekirdeği ve yeşil yapraklı sebzeler. Kısaca E vitamini vücudun hücrelerini ve cildini koruyan, bağışıklığı destekleyen önemli bir vitamin. Eksik olursa hücreler ve cilt zarar görebilir. Yeterince alırsan vücudun hem güçlü hem de dirençli olur. K vitamini, vücudumuzda kanın pıhtılaşmasını ve kemik sağlığını kontrol eden önemli bir yardımcı. Kanın doğru şekilde pıhtılaşmasını sağlar, yani kesiklerde kanın durmasını ve iyileşmeyi destekler. Eksik olursa kanama riski artabilir. Ayrıca kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Kalsiyumun kemiklere taşınmasını destekler, böylece kemiklerin sağlıklı ve güçlü kalmasını sağlar. Günlük ihtiyaç yetişkinler için yaklaşık doksan yüz yirmi mikrogram. Kaynaklar: ıspanak, brokoli, marul gibi yeşil yapraklı sebzeler, lahana, karnabahar ve bazı bitkisel yağlar. Kısaca K vitamini hem kanın hem de kemiklerin sağlığı için kritik bir vitamin. Eksik olursa kanama ve kemik sorunları riski artar. Yeterince alırsan vücudun hem güçlü hem dengede kalır. on üç temel vitaminin görevlerini, günlük ihtiyacımızı ve hangi besinlerde bulunduklarını öğrendik. Bu bilgileri hayatınıza katarak bedeninizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Faydalı içerikler paylaşmaya devam edebilmem için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın.